Videoya geçmeden önce kanala abone ol ve bildirimleri aç butonuna tıklamayı sakın unutma. Videoyu beğenerek kendini ve sistemini güvence altına almış olabilirsin. Aksi takdirde başına geleceklerden kimse sorumlu değildir.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle ConCon Craft'ın 12. bölümüyle karşınızdayım gençler. Bugün de gençler sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Ama ondan önce gençler lütfen video like yorum atmayı unutmayın. Hani ConCon Craft gençler şöyle 5-6 gündür gelmiyordu, tatildeydim, lütfen kusura bakmayın yani elimdeki depo videolar da bitti. Artık video çekmemizin ve yapı yapmamızın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bugün gençler sizlerle beraber hızlı tren yapacağız. Hızlı tren için gençler öncelikle malzememiz şurada benim topladığım mineshaft'ten birkaç şey vardı. Raylar vardı aynen, 37 tane rayımız var. Bu raylar bize yetmez. Biz de gençler daha fazla ray falan yapacağız. Şöyle öncelikle gençler ben bu hızlı treni şöyle buraya satacağım yani hızlı trene binmek parayla olacak. Hem de yani yolumuzu bulmuş olacağız. Şöyle bir de paramıza bakalım isterseniz. Money'den 35 milyarımız var. Hani bu para gittikçe gidecek, gittikçe gidecek. Hani bu yüzden artık bizim para kazanmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi şundan birazcık kızıltaş alacağım, gold alacağım. Birazcık daha gold. Şöyle iki stack de iron alsam bana yeterli olur mu? Bakayım bir. Aynen, bana şu anlık yeterli olur diye düşünüyorum. Çubuğum da bayağı var. Öncelikle gençler güçlendirilmiş ray yapmamız lazım. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Şunları şöyle yapıyoruz. Bunu buraya. Redstone nerede abi? Bu da buraya. Tam tersi miydi? Bir dakika. Galiba tam tersiydi. Aynen. 6 tane gençler güçlendirilmiş ray veriyor. Biz bundan şöyle, zaten bundan fazla ihtiyacımız yok. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü güçlendirilmiş rayları hani ara ara koyacağız. O yüzden bundan fazla ihtiyacımız yok. Şöyle biz bir 12 tane yapalım. 12 tane yeterli olmaz. O zaman biraz daha yapalım şöyle. Şöyle bir 4 tane buraya, 4 tane buraya. Zaten bizim gold'a şu anlık ihtiyacımız yok gençler. İleride enişlik yapı falan düşünüyorum valla. Onları da yapabiliriz. 36 tane güçlendirilmiş ray yeterli. Geriye kalanı da şey yapacağım gençler. Normal ray yapacağım çünkü normal ray bayağı gidecek hani. O da şöyleydi sanırsam aynen. Hepsini yapsam mı ki? Şöyle bayağı bir yapalım ya. Tamam, bence gençler bu kadarlık hani yeterli olur. Tabii ki bunu ileride daha büyük böyle boyutlara taşıyacağız. Ama yani bence şimdilik bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. O yüzden şu geriye kalan madenlerimi de şuraya atacağım. Ama redstone'un kalması lazım, redstone sinyali vermemiz için. Ayrıca ben biraz daha iron alayım. Ben iron'ları niye atıyorum abi ya? Bizim şöyle biraz vagon yapmamız lazım. Aynen, bayağı bir vagon yapacağız. Bunları satacağız gençler. Hatta direkt şunun hepsini ver abi. Hepsini vagon yap. Kaç tane? 12 tane. Ananı satayım. Bunlar birleşmiyor mu? Abi yapma be. Ya abi lanet olsun ya. Bunlar şey olmuyormuş gençler. Vallahi bunlar birleşmiyormuş. Birazcık kötü oldu açıkçası. O yüzden birazcık envanterimizde yer açmamız lazım.
Şuna da ver bana. Bu kadar vagon bize hayli hayli yetecektir yani, bundan emin olun. Şu chest'e ben geriye kalan şu madenlerimi de atacağım. Madenlerimiz de şu anlık yani idare eder gibi bir şey. Hani ne fazla var ne de az var. İdare eder. Tamam, şimdi raylarımız var. Bir de gençler bize blok lazım. Blokta şu aşağıda gençler Enes'in bir yapı yaptığı yer vardı. Bakın videodan önce ben gördüm onu. Sizlere de söyleyeyim. Şurada iki tane chest var. Burada ne yaptılar bilmiyorum. Şunu yaparken mi yaptı acaba, yoksa burada var mıydı bilmiyorum. Burada kilit yok abi. Kilit olmadığına göre ben de bunlara şimdi çökeceğim abi. Çökeceğim. Çökeceğiz ya. Niye çekmeyelim ki, değil mi? Neyse şimdi bence hızlı treni gençler buradan yapalım, şöyle dolansın. Türk bayrağın oradan dönsün. En sonunda şurada bitsin yani. Bunu da kırmayacağım çünkü yani bu biraz hoş duruyor Türk bayrağı renginden de. O yüzden bunu kırmayacağım. Direkt şuradan başlayalım. Şimdi öncelikle şu rayımızın bir tanesini ver abi bize. Bu birinci rayımız. Bu böyle değil lan, yanlış oldu, bir dakika ver şunu bir. Rayın düz olması lazım. Bunu yan mı katmam gerekiyor? Şöyle mi? Ha, yine olmadı. Neyse ya, bu zaten birleşir gençler. Biz direkt şöyle bloklarımızı koymaya başlayalım abi. 1 2 hop 3 hop 4 hop 5 hop 6 7. Ha bu arada gençler kullandığım pack de açıklama kısmında mevcut. İndirip sizler de oynayabilirsiniz. Hani çoğu kişi soruyor abi işte hani nasıl oyun böyle parlak gözüküyor falan filan diyorlar. Hem texture pack'ten kaynaklı gençler hem de şeyden kaynaklı yani. Benim render ayarlarımdan kaynaklı. Render ayarlarımı da vermeye de bilirim yani. Orası birazcık değişik yani, neyse. Şimdi buradan dönsün abi şöyle. Biraz dolaşsın ya, değil mi? Gençler ben bunları hızlandırayım. Hızlı bir şekilde yapayım. Hemen geri gelirim zaten. Daha bloğumuz da var abi. Bayağı bloğumuz var. Hani bayağı dolaştırabiliriz. Şimdi bunlar halloldu abi. Öncelikle gençler bizim şu raylardan başlamamız lazım. Ondan önce. Şimdi bunun bir de redstone'a ihtiyacı var. Redstone ihtiyacını da ben şöyle karşılayacağım. Şu köşelere böyle birer tane gençler hızlanması için redstone gençler sinyali vermemiz lazım. Bir tane de buraya koyayım.
Zaten buradan güçlendirilmiş rayla şey yapar. Şimdi buradan çıkması için bizim buna tekrardan bir güç vermemiz lazım. O gücü de şuradan verelim abi. Bir tane de burada olsun şöyle. Daha sonra buradan kendisi çıkamaz. Bir tane de buraya veririz. Daha sonra bir tane buraya veririz. Sonra şu aşağıda bir tane vermemiz lazım. Çünkü hızlanması lazım trenimizin. Adı üstünde hızlı tren. Bir tane buraya verdik. Kim geldi? Oo, farmer'ımız burada. Farmer'ımız da çalışıyor. Şimdi bir tane de buraya verdik. Ayrıyetten bir tane de şu orta yola vermem lazım ki hızlı çıksın gençler. Bir tane buraya verdim. Bir tane şuraya verdim. Bir tane de nereye versek? Şuraya versek iyi mi? Bir tane de buraya verelim şöyle. Aynen abi. Şimdilik iyi oldu gibi. Şimdi gençler direkt rayları dizmeye başlıyoruz. Direkt vagonumuzu buraya koyacağız. Buradan bir de redstone sinyali vermemiz lazım. Öncelikle şunu kır abi. Buraya çünkü güçlendirilmiş ray koyacağız. Güçlendirilmiş rayımızı da koyduk. Şimdi bundan sonra bir tane bundan, bir tane bundan. Daha sonra bir tane güçlendirilmiş ray. Şimdi bir dakika. Dur dur, yanlış oldu bir dakika abi. Şimdi bu redstone sinyalini tam bu bloktan alacağı için benim bunu kırmam lazım. Tam bunun yanına koymam lazım. Aynen. Tam bunun yanına koymam lazım. Daha sonra bunu kıracağım. Şu bloğu da kırdım. Allah, geri ver şunu. Allah'ım ne kadar uğraşlı bir işmiş ya. Bir yapak dedik. Bayağı uğraştırıcı olacak gibi. Neyse şimdi burada da bir de güçlenecek o. Burada, burada, burada çıktı. Çıktı. Buradan da şimdi güçlendirilmiş ray olacak. Buraya da bir tane redstone sinyali koyacağız. Normal, normal, normal. Bunları koyacağız. Her bir şeyi de gençler buralara güçlendirilmiş koyacağız. Yani bunlar bildiğiniz sinyal alacak ve sinyal aldığında hızlanmış olacak. Devreye geçecek. Daha sonra bir de tam şu dönemece koymam lazım. Yani tam şuraya. Dönemeci de böyle alır zaten, her türlü sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bunu kaç lira yapsak ben onu düşünüyorum. Yani hızlı tren. Hani millet bundan zevk alacak, eğlenecek. Şimdi o yüzden bizim bunu gençler birazcık pahalı yapmamız lazım açıkçası. O yüzden ben diyorum ki hani bir turu şöyle bir 100 lira olsun yani. Sonuçta herkes zengin. Hani herkesin parası bir. Sonuçta herkes gitti katladı işte bir şey yaptı. Hani biz de katladık, yalan yok. Ama yani çoğu kişi katladığı için gençler ben bunu birazcık pahalı yapmak istiyorum. Açıkçası şöyle bir şey daha var aklımda. Hani benim böyle Luna Park tarzı bir şey yapasım var. Hani her şeyi böyle paralı yapacağım. Ama işte onu belki yani belediye izin vermez. Hani belediye belki kendi yapar. Hani belediye kendine göre fiyat koyabilir. Bu arada gençler yorumlarda lütfen bize, daha doğrusu bana yani açıkçası hani ne yapmam gerektiğini söyleyin. Hani ben sizin isteğiniz doğrultusunda hani bu seriyi devam ediyorum. Çünkü hani mesela yorumlarda bir şey diyor. Abi işte bugün diyor tekel bayi yaptı. Yani mesela geçen gün tekel bayi yaptık. Tabi arkadaşın ismini koymayı unuttum. Orası da ayrı bir konu. O arkadaş da tekrardan kusura bakmasın. Yani onun ismini koyacak mı unutmuşum yani videonun başında. Hani böyle sizin söylediğiniz şeyde gençler hani yapmaya çalışıyorum ve çalışıyoruz. Hani diğer arkadaşlarıma çalışıyor. Maske olsun, X-Charter olsun, Enes falan olsun yani Kerem olsun. Açıkçası gençler sizlerden biraz da olsun fikir bekliyoruz. Hani beklemiyor değiliz. Şimdi buradan çok hızlı inmemesi lazım çünkü hani bayağı ileri gidebilir. O yüzden bunu kıracağım. Şunu koyacağım buraya. Şunu şöyle, bunu böyle hop koy abi şunları şöyle. Tamam, buradan böyle yavaş yavaş, daha doğrusu normal bir hızla inecek diye düşünüyorum. İndikten sonra da burada bir de şey olacak abi. Şunu şey yap. Bunu da koy. Bunu da koy. Tamam ya, rayımız yetti, güzel. Şimdi bu buradan indi. Burada bir tane de şöyle bunun durmasını sağlayan bir tane blok gibi bir şey olacak. Hani herhangi bir şey koymamız da fark etmez açıkçası. O yüzden bunu koyacağım. Bir de şöyle yapalım ki etrafı hani en azından birazcık güzel gözüksün abi. Tamam. Hızlı trenimizin bitişi burası. Başlangıcı da burası. Başlangıçta şöyle yapalım isterseniz. Hani etrafı biraz da olsun güzel olsun diyorum. Şunu da şöyle yap abi. Şimdi bir dakika, bu adam oradan gider çarparsa geri dönme ihtimali var. O yüzden ben şunu şöyle yapacağım ki geri dönemesin abi.
Burayı da kapatacağım ki geri dönemesin. Şimdi benim buraya bir tane chest koymam lazım. Acaba odunumuz evde var mı ya? Vallahi yoksa var ya sıkıntıya gireceğiz abi. Bir eve bakalım şöyle. Bu arada benim chestleri düzenlemem lazım. Çok karıştı yemin ediyorum. Sadece bu end yeri düzgün yani. Diğerlerinin çoğu karışık. Böyle isim falan yazdığıma bakmayın. Çoğu yine karışık abi. Şurada var mı acaba? Burada da yok. Burada da yok. O yüzden şimdi gidip rüzgarı almamız lazım. Gidip oduncumuzdan biraz daha odun almamız lazım. Çünkü ben odunların hepsini gitmişim oduncuya bırakmışım. Şu rüzgarımızı alalım şöyle. Bu arada gençler yakında helikopter almayı düşünüyorum maskeden. 120 lira filan, 120 milyar fiyat çekti. Bende 35 milyar var. Katlamayı deneyeceğim. Katlarsak alırız. Katlayamazsak sıçarız. Açacağız. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Hani o yüzden kesinlikle katlamamız lazım. Katlayamazsak hani o birazcık yalan olmuş olur gibi bir şey. Şimdi kasapçımıza bakalım şöyle bizim mezbahanemize. Etler satılıyor mu? Ben bunları yenilemiştim zaten. Etler satılıyor. Ananı satayım bak buraya sigara izmariti atmışlar. Şerefsiz misiniz oğlum ya? Ya lütfen ya. Bak şu mezbahanenin buraya sigara izmariti atılır mı kardeşim? Bu ne böyle ya? Sen ne yapıyorsun lan burada? Yürü git. Şerefsiz dibine. Şu oduncumuza bir inelim abi şöyle. Bakalım neler satmış bizim oduncumuz. Bunları ben yenilemiştim zaten. Tamam, bunlar satılmamış. Ben birazcık normal odunumdan alacağım abi. Zaten burası bizim gençler biliyorsunuz. Şu 24 tane bana yeter yani. Bu zaten satışına devam edebilir. Bir dakika, bu crafting'i kim koymuş? Şerefsizlere bak, crafting koymuşlar bir de. Halbuki yani gençler dükkanın içine bir şey koymak yasak. Ben dur maskenin şu helikopter yeri var ya. Şuraya şunu katayım. Al maske, kırarsın bunu da sonra. <laughs> Neyse. Şu atımızı da alalım abi, şöyle gidelim artık şu bakalım hızlı trenimiz nasıl yani, hızlı olmuş mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bir de bizim daha şey yapmamız lazım. Redstone sinyali için çubukla kızıltaştan redstone sinyali veren şey yapmamız lazım gençler. Şöyle torca benzer bir şey yapmamız lazım. Benim atım mı yavaşlamış? Bu rüzgar hızlıydı ya. Artık var ya bir motor falan kullanmanın da zamanı geldi gibi bir şey. Senin kayışın nerede bebeğim, gel buraya. Rüzgar. Bak bir yere ayrılma, sıçarım oğlum ağzına. Şimdi şu odundan birazcık çevireceğim ki chest yapabileyim. Crafting'im zaten vardı. Crafting'i koy abi. Şu chest'i de koy şöyle. Ver şunu da bana. Bir chest bize yeterli olur zaten. Şimdi buradan binmek isteyenler bunu buraya koyacağım abi. Buradan gelip satın alacaklar. Fiyatını da 100 TL yapacağım. Kardeşim bak. Bak yürü git bak. Ağzına sıçarım ha. Keskinlik 5 bastım hala gelmiş bana artık taslıyor. Sen hayırdır ya. Şimdi şu vagonlardan koyalım abi. Tanesini gençler 100 TL'den koyacağım. Buradan binmek isteyenler biner yani. Ben de yanıma bir tane alacağım. 2 dakikaya geliyorum hadi. Ya bir günde şu videomu basmayın ne olursunuz, yeter artık ya. Neyse gençler geri geldim. <laughs> Bir baskından sonra gelebildim yani sonunda. Şimdi şunları yanılmıyorsam böyle de abi Kızıltaş'tan şöyle bir 20 tane yapalım ya. 20 tane yoktur da gerçi. Yani ben fazla olsun en azından hani eksik çıkmasın benim amacım o. Şimdi şuraya bir tane koyduk. Okey mi hocam? Ana burada da varmış lan. Dur buraya da koymamız lazım. O bloktan kaldı mı varmış. Tamam şunu da koy şöyle. Bir tane de buraya.
Oh yeah, devreye geçti. Görüyorsunuz gençler, böyle yanıyor yani renkleri de. Bu şu an çalışıyor anlamına geliyor. Bir tane de buraya koyduk. Ben böyle seri seri bunları koyayım, zaten az var. Hani fazla koymadım. Bu da buraydı aynen abi. Dur ya abi, buraya çıkamaz bu. Bir dakika dur dur. Hani bu burayı zor çıkar. Ben şunu kırayım. Sen bana şuraydan bir tane daha ver dostum şöyle. Şunu da koy buraya. Bunu da buraya yap. Tamam, bu da şimdi aktif duruma geçti. Bir tane de buraya koy. Burada bayağı hızlanacağı benziyor. Bir tane de buraya koyduk, hızlandı. Bir tane daha buraya koyduk. Bu da hızlanacak. Şimdi buraya da şuraya koyduk, hızlandı. Buraya da koyduk, hızlandı. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz gençler. Vallahi o kadar yaptık yani, umarım yanlış bir şey yapmamışım. Çünkü önceden ben böyle yapıyordum. Şimdi buraya neden koymadım? Çünkü buradan çok çok hızlı gelirse hani çarpar. Bu da hoş olmaz açıkçası. O yüzden böyle yaptım. Şimdi deneme sırasına geldi abi. Şu vagonumu ben bir alayım. Şunları da bir yukarı alalım şöyle. Crafting'imi şuraya ver. Raylarımı şurada dursun. Oduna pek de gerek kalmadı. Neyse. Hadi bakalım gençler, biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bir dakika, ben buraya da koymam lazım. Dur şöyle yapalım abi, bir dakika. Şunu kır. Aynen abi, şunu kır. Şunu ver. Tamam mı? Bunu da şununla değişelim isterseniz. Bakın şunu kıralım şöyle. Bunu da koy abi. Redstone sinyalini de şuradan verelim. Okay. Let's go my friends. Okay. Bir dakika, buradan versek bir de hızlı tren, bir hızlı ray daha koysak tamam, buradan gider abi. Okay. Şimdi vagonumuz nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada çok sıcak, çıkacağım bunları. Hadi bakalım. Bu arada gençler lütfen videoyu like, yorum atmayı unutmayın. Bunun da tanesini 100 liradan koydum. Buraya ben bir tabela falan asarım yani hızlı tren diye. Umarım da beğenmişsinizdir. Hadi bakalım. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın. Biniyoruz. Hello everybody. He, bak burada biraz yavaşlıyor. Ama olsun, gidiyor gene. Vallahi çalışıyor. Sistem okey gençler. Birazcık bu arada lag var serverde, kusura bakmayın. Çünkü hani Almanya lokasyonunun olduğu için serverimiz birazcık lag olabiliyor. Şimdi ben bir güçlendirilmiş raylardan biraz daha koymam lazım gibi şu birkaç yere. Allahu Ekber! Duruyor mu? Vallahi durdu. Ver şunu da. Tamam, vagonumuzu da aldık. Hani bence bakın <laughs> gayet de güzel oldu. Ben zaten gençler bu gerekli olan güçlendirilmiş rayları da koyarım yani video dışında, merak etmeyin. Umarım gençler videoyu beğenmişsinizdir. Hani böyle bir şey yapmak istedim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın gençler. Bir sonraki Concon Craft bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Ve de bye bye.
Okay.